Hayatımızı kolaylaştıran uygulamalar köşemizde bu hafta öğrenciler arasında dayanışmayı ve eğitimde fırsat eşitliğini hedefleyen bir mobil aplikasyon inceleyeceğiz. Bu uygulamayla birlikte hem çözemediğiniz sorulara cevap bulacak hem de hiç görmediğiniz insanlara yardım etmenin huzurunu hissedeceksiniz. Detayları uygulamanın yazılımcısından dinliyoruz.
İnternet ve sosyal medya, ülkemizin uzak şehirlerinden insanları birbirine yakınlaştırdıkça iletişim gücümüz muazzam şekilde artıyor. Bu iletişim ağı birçok sosyal girişim ve yardımlaşma projesine ön ayak oluyor. İnsanlar tanımadıkları kişilerle yalnızca sohbet edip vakit geçirmenin ötesine geçti. Artık sohbet etmekle kalmıyor, onların sorunlarına çözümler üretiyor ve sorunlarını cevaplandırıyor.
Bir uygulamanız var ve bu uygulamanızı çocuğunuzla birlikte geliştirdiniz. Keşke bizim zamanımızda da böyle işte uygulamalarımız olsaydı. Bize de bilgisayar, işte bisiklet veya başka bir şey yerine babalarımız uygulama hediye ederdi diyebiliyorum kısaca. Bu uygulamanız nedir? Kısaca bize bundan bahsedebilir misiniz?
Her öğrencinin elinde bir telefon var artık ve Devlet İstatistik Kurumu'nun verilerine göre 2,7 saat bu uygulamalarda vakit geçiriyoruz aslında. Şimdi bizim yaptığımız uygulama da eğitim kategorisinde bir uygulama. Öğrencilerin çözemedikleri soruları birbirlerine çözdürebildikleri bir platform sunmaya çalıştık. İzmir'den Ayşe isimli bir öğrenci çözemediği bir geometri sorusu var. Elinde de telefonu var. Fotoğrafını çekiyor, gönderiyor. Antep'ten de Ahmet isimli bir öğrenci yine kağıda çözüp fotoğrafını çekip cevabını yolluyor. Her ikisi de mutlu oluyor. Şu ana kadar bu platform üzerinden 1,9 milyon soru soruldu. Bu soruların yaklaşık %75 civarındası çözüldü.
Mobil uygulamanızın çıkış noktası tam olarak nedir?
Öğrenciler aslında kendi aralarında zaten mesajlaşmak için böyle bir grup kurmuşlardı. Ben de o gruba dahil oldum. Amacım uygulama yapmak için değil, sadece gözlemlemek için dahil oldum. Sonra bu uygulamayı yapmaya karar verdikten sonra da oradaki ihtiyaçları analiz edip uygulamayı kısa bir sürede öğrencilere sundum. Haziran ayında üniversite sınavı vardı. Haziran'dan önce sundum aslında, 20 kişilik bir gruptu. Şimdi bu gruptakilerin uygulamayı fazla yaygınlaştırmasını istemiyordum ben. Bu 20 kişilik grup uygulamayı çok beğendikleri için 1000 kişiye kadar çıktı. Biz hiç reklam dahi yapmadan. Sonra Haziran ayından sonra sınav bitti, biz de otururuz, eksiyle gediyle programı yeniden yazarız diye planlıyorduk.
Öyle olmadı, uygulamayı yazın daha çok kişi indirmeye başladı. Sebebi de asıl üniversiteyi kazanmak isteyen öğrenciler yazın daha çok ders çalışıyorlarmış. Bunu fark ettik. Biz de bu sefer bir 10 günlük bir plan oluşturduk. Kısa sürede uygulamayı 10 günde yeniden yazdık ve öğrencilere ücretsiz bir şekilde bunu duyurduk.
Öğrenciler için böyle faydalı uygulamaları gördükçe keşke bizim zamanımızda da olsaydı demekten kendimi alamıyorum. Artık anneniz babanız sizi telefonla görüp ders çalışmıyor musun diye sorduklarında onlara verecek güzel bir cevabınız var. Soru çözüyorum. Peki bu çalışmanız sizi uygulama marketlerinde tam olarak nereye taşıdı? İstediğiniz yere gelebildiniz mi?
Öncelikle uygulama marketleri bizimle irtibata geçti. Farklı farklı başarı listelerine girmeye başladık. Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta projemize ortak oldu. İşte Teknopark'ta Kuluçka Merkezi'nde bize farklı imkanlar sundular. Şu anda projeyi burada geliştirmeye devam ediyoruz. Biraz uygulamamızdan bahsedelim. Mesela Gökyüzü diye bir arkadaşımız çözemediği bir matematik sorusunun fotoğrafını çekmiş, göndermiş. Daha sonradan bu soru üzerinde başka bir arkadaşımız cevabı yollamış. Cevap üzerinde tartışıp sonuca ulaşmışlar. Uygulamamızda en basitten şu şekilde anlatalım. Çözemediğiniz bir soru var önünüzde. Türkiye'nin herhangi bir yerindesiniz. Geliyorsunuz, soru sormak istediğiniz kategoriyi seçiyorsunuz. Geometri sormak istiyorum. Dik üçgenler. Sorunun buradan fotoğrafını çekiyoruz. Bu kadar basit. Fotoğrafını çektik. Biz şu anda İstanbul'dayız. Fotoğrafı çektikten sonra merhaba, soruma yardımcı olur musunuz yazıyorum. Ve gönder butonuna bastığım zaman sorum tüm Türkiye'ye gidiyor. Türkiye'de başka bir bana yardımcı olacak birisi, başka bir öğrenci, öğretmen veya başka bir çalışan sorumu çözüp bana yolluyor. Şu anda ana sayfada az önce gösterdim. Mesela bu arkadaşımızın da çözemediği bir soru varmış. Fotoğrafını çekmiş, göndermiş. Başka bir öğrenci de çözmüş, yollamış.
Artık geometriyi böyle kağıtlarla çözmektense telefonla resmini çekip yolluyorsunuz ve çözemediğiniz bütün sorularda bütün herkes size yardımcı olabiliyor. Şu anda bizim bütün ekibimiz soru çözüyor mesela. Öğrenciler arasında rekabetin bu kadar arttığı bir dönemde böyle bir dayanışma ortamı görmek gerçekten çok hoş. Böyle sosyal girişimlerin daha da artması dileğiyle. Ne duruyorsunuz? Haydi soru çözmeye.